Arif, Arif. Ahmet Arif demiş ki dağlarının dağlarının ardı nazlıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol gider dolana dolana. Bir hastan var umutsuz. Belki Ayşe, belki Elif. Endamı kuytuda başak. Memesinin memesinin altında bir sancı, bir kayın bıçak. Ölüm, kara ölüme Geldim geliyorum demez ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastam vardı umutsuz, hasret uykularda, hasretli soğuk sularda. Gayri iki, oku, iki korku çiçeğiydi gözleri. iki mavi, kocaman korku çiçeği. Açar derin kuyularda. Dağlarının, dağlarının ardı korkmuştur. Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabına tutar akşamı? rahmetinden kim demlenir bulutun? Hayırlı evlat makine nasıl canavar kesilir? Kurdun karıncanın rızkını veren toprak nasıl ayartılır? Yüz vermez topalık üzere ve almaz koyulmaya kara sabanı. Sepetçi oğlum bir kömür sisidir. Mavzer değil, kürek tutar ufalın aziz. Mal mezattır. Can pazar pazar. Kırmızı, ak ve esmer. Yumuşak ve sert buğdayları yaratan ellerin sahibidir bu. Kör boğazda uğruna Haldan düşmüş tebdil gezer Dağlarının dağlarının ardı Nasıl anlatsam Ağaçsız kuşsuz gölgesiz Çırılçıplak vay kurban Kim bu cennet vatanının Uğruna olmaz ki feda Yiğitlik sen cehennem olsan da bile Fedayı kabul etmektir Cennet yapabilmek için seni Yoksul ve namuslu halka Budur o hikaye Tolkara Sevda Seni sevmek felsefedir Kusursuz İmandır korkunç sabırlı. Yürür kurşunun ramına, yürür pervasız ve güzel, akan suları çevirir, sıra dağları devirir, alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca. Gün ola devran döne umut yetişe, dağlarının dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler, bir tek başak bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız, sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uykudan uyanmasın dağ. Bu yürek ne güne bulur? Kaçar damarlarından karanlık. Kaçar bir daha dönemez. Sunar koynunda yatandan. Hem de mutlulukla sunar beynimizin içinde her altı. Her mevsim daha genç, daha verimli. Sunar pırıl pırıl sevil. Ömrünün en güzel aşk asadını elimizin hünerinde yeryüzü. Dolu sofra, gülen anne, gülen çocuklar. Bire on, bire yüzle akşama gebe. Şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok sözüm erkek sözüdür. Ol kitapta böylece yazıldır. Ol sevda böyledir. Ahmet Arkil, Ahmet Tanıyoruz. Eyvallah. Evet, yüreğinize sağlık. ben Vallahi. bir uçakla şeyden Frankfurt'tan